Selamünaleyküm. Şarköy'den hepinize sevgiler, saygılar. Bugün sabah erken saatlerde. Saat kaç Ali Bey? 7 oldu mu? 7.30. 7.30 geçti mi? Almanya'dan Hayri Girgin.
Günaydınlar. Bir cumartesi sabahından bütün herkese günaydınlar. Hayırlı hafta sonları. Güzel bir şarkının sabah soğuğun havasını alması bir yürüyüş yapıyoruz Hasan'la beraber.
Evet. Şimdi Hayri Bey Almanya'dan geldi sağ olsun. Onunla biz dün görüştük, buluştuk. Bu sabah da sözleştik. Sabah erken kalkacağız dedik. Çorba içmeye gideceğiz. Ben daha önce video çekmiştim çorbacıda hatırlarsanız. O videodan dolayı hoşuna gitmiş. Yine de o çorbadan gidelim içelim diye. Sabah erken kalktık. Şimdi çorbacıya gidiyoruz. Bakalım çorba var mı nasıl bizde. Biraz hafiften geç de kaldık yani ha.
Yok yok. Çay çorbası sabah sabah ne olacak?
Ya buluruz çorba be, aç kalacak değiliz ya.
Kaç saat diyor görünecek mi?
Gel buradan caddeden gidelim abi, daha kolay. Daha arabaların farları, ışıkları yanıyor. Karanlık yani daha. Yeni yeni aydınlanıyor hava.
Ya
Sonra Ali Bey.
vallahi sabah sabah bakıyorum da kahveler açılmış yani.
Burası Şarköy.
Vallahi yani gece uyuyamayan insanlar yani.
Gece uyuyamayanlar ne yapıyor?
Vallahi ya bilseydim ben kahveler erken aldım çoktan ben çay içmeye gelirdim.
Çıkardım diyorsun.
Vallahi zaten çay içmeye ne olacak? Sabah yaptım.
Ben sana dedim o kadar çok kahve içme.
Ya ben hep kahve içiyoruz.
Ya içiyorsun da içtiğin zaman çayla kahve uykusuz sabahlar.
Hep kahve, çay. Çayla karşılığında biliyorum. Biliyorum o biraz aslında bize hatamın ama kahve alışkanlık.
Evet.
Kolay oluyor. Makineye bas düğmeye. Çok daha gömlek kim içecek açık o.
Değil mi? Sabah olduğu için biraz hava da serin.
Adamın kulakları mulaklarını üşütüyor sabah sabah.
Çok değişmiş ya. Vallahi çok değişmiş.
Şarköy mi?
Ya vallahi.
İşte Şarköy'de yanlış yapılaşma ya da belediye zamanında adam gibi bir planlama yapmamış.
Her yeri. Her yere yani.
Şarköy'ün mesela girişi bu caddenin çok geniş ve düzgün olması gerekirdi.
Tamam büyük şey.
He. Bir tane kıçı kırık lambamız var burada, trafik lambası. O bile planlaması doğru düzgün değil.
O da var. Doğru.
Yazın kalabalık oluyor belki ama.
Doğru ya çok bekliyorsun onu sıcakta.
He. Şimdi iki tane araba geçecekti. Bak öteki araba bekliyor.
Ha, öbür araba bu.
Yazın Şarköy kalabalık oluyor ama kışın böyle kendi kaderine.
Ya 3-4 ay içinde mesela arabayla geldiğinde birkaç yere devamlı evler bile yapılmış var.
Değil mi?
Bütün araba boş, boş yerlere ev konulmuş. Hepsi. Vallahi.
Şimdi Yaşar'ın oraya gideceğiz. Yaşar'ın orada bir çorba içeceğiz. Burası çarşı içi. Bilenleriniz biliyor. Burada 3-4 tane çorbacı var yani sabah sabah. Orada var 2 tane.
Nasıl
Şimdi Yaşar bizim çocukluk arkadaşımız.
gelmedi.
Yaşar'ın oraya gidiyoruz. Bak karşıda da var.
Ben şurasını zannettim seni dedi.
Yok değil.
Güzel döneri var burada. Şu dönerci burada.
İşte o dönercinin olduğu yer.
Orası ne ya?
Hı.
Ha, haberim yok. Hep döner oradan ne oldu?
Şarköy Belediyesi kapalı da.
Bildiğim yere gittim dönerci zaten. Ama öğlenden sonra saat 2'den sonra burada. O da belediye açık mı?
Hafta sonu gerçi de.
Ha, yok.
Şimdi <laughs> aklıma gelse öyle deyince.
Vallahi bilmiyorum, açık mı?
Cumartesi pazar yok, kapalı cumartesi pazar.
Ha.
Tabii.
Bilemedim sana.
Cumartesi pazar kapalı. Ana bizim çorbacı da kapalı olabilir ha. Hafta sonu ya. Ama inşallah açıktır. İnsan göremiyorum orada ama ışık var.
Burası mı?
Evet evet insan var. Açık açık. Buyurun.
Sağ olasın Mehmet, teşekkür ederim.
Hoş geldin. Bak bizim şey geldi.
Selamünaleyküm.
Selamünaleyküm.
Herkese mi? Hoş geldin.
Yaşar sen yaşıyor mu ya?
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Hayırlı işler.
Sen çok meşhur olmuşsun.
Ne oldu mu abi senin sayende?
Yapma be.
Hadi.
Bak bu vatandaş kim biliyor musun? Bu vatandaş bizim videolarımızı Almanya'dan izliyor. Şarköy'e yeni geldi dün.
Tamam.
Dedi beni o çorbacıya götür.
Abi o bir çorba verelim abi sana.
He.
Şifalı.
Şifalı. Sen ne çorbacı içeceksin? Çeşitlerden say bakayım ne var?
Kelle var, işkembe, tavuk, mercimek, işkembe.
İşkembe içeyim ben, işkembe.
Tamam abi.
İşkembe.
Size beyefendi.
Bana sen bana şey ver. Kelle paça ver.
Tamam.
Yakışıklı olsun.
Tamam senin gibi yakışıklı oluyor hemen. Hoş geldiniz.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam abi.
Ayrı bir oturun siz öyle. Ben Yaşar kardeşim şöyle bir çekeyim.
Tamam abi sağ ol.
Medyatik olur kendisi.
Teşekkür ederim sağ ol.
Soran oldu mu sana?
Kaç kişi geldi?
Vallahi mı?
<laughs> Meşhur olmuş diyorlar.
Ne diyorlar? Meşhur olmuşsun diyorlar.
Tabii.
Sabahleyin çorba bol.
Bol bol. Ama şimdi sirkeyi masaya verin ben size. Belki bakmaz.
Sen biber falan da ayarla.
Evet abi, hoş geldiniz.
Hoş bulduk abi.
Ha, senin işin yoksa ben sana vereyim, biz çorba içelim. Böyle hem Yaşar'ı çek, bizi çek, sonra kapatırız videoyu.
Almanya'da meşhur olmuş.
Ya ben burada, genel hep burada yiyorum.
O Almanya'dan geldiler, Yaşar'ı gördüler, çorba içmeye geldiler.
Genel hep burada yiyorum. Şuraya oturuyorum ben.
Kelle kelle.
Şu arka taraf.
Al vereyim sana. Biz çorbamızı içelim, sen şöyle kafana göre takıl.
Tamam abi.
Bu tavuk suyu mu yoksa Yaşar?
Kelle kelle.
Evet tamam.
Abi işkembe.
Tamam Yaşar.
Sirke atıyor.
Sen sirke sarımsak koydun mu bana?
Yok koymadım, size bıraktım masaya.
Ha, masada mı? Tamam.
Hadi bakalım. Hadi bakalım. Acı vereyim.
Sağ ol. Geçen sefer geldim, sen yok muydun burada?
Buradaydım abi.
Burada değil mi?
Kapatıyorum.
Dur kapatacağız.
Tamam.
O kadar mı çektin?
Abi daha çekilecek başka bir şey kalmadı.
Yok yok, Yaşar'ı çeksen, Yaşar meşhur musun?
Abini çek. <laughs>
Dur be, beni de çek, gülümseyeyim. Öyle çekelim.
Gülümse gülümse. Tamam abicim, ben kapatalım biz.